Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hediyeleri açacağız hem de kankamla birlikte arkadaşlar. Evet, açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane hediye gelmiştir hatta. Gelin bakalım isterseniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldik. Şimdi gördüğünüz gibi hemen sıramızı alalım. 3 geldi. Tamam, bekleyelim şimdi sıramızı. Tamam. Kimse yok ama arkadaşlar beklememiz lazım bu robotu. Zorunlu. Üçüncü kişi. Biziz. Ortak mısınız? Evet. Tamam, koyun şöyle lütfen. Tamam, geçin. Gel kanka. Açıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Kanka geldi bir tane, tamam. Kanka bak çok güzel. Evet kanka, hadi aç. Vay canına kanka çok güzel. Hadi deneyelim. Şey deneyebilir miyiz? Deneyin deneyin. Sorun değil benim için. Hadi kanka giyin, ben bakmıyorum. Hadi dur şöyle açalım. Aa dur. Bu onların özel şeyiydi, tamam. Hadi sen giyin, ben bakmayacağım. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel, ben bayıldım yani. Kanka bak. Oh my god. Kanka çok güzel olmuşsun. Teşekkürler. Bize sen dene bir bakayım. Hadi bakalım, koydum oraya, hadi gel. Tamam. Hadi bakalım. Acaba bana nasıl yakışacak? Bakalım. Oo, bana da çok yakıştı. Oha çok havalı oldum. Kanka bak. Oha kanka sana daha çok yakıştı. Evet. Bayıldım gerçekten, çok güzel. Çok güzel kanka. Teşekkür ederim kanka ya. Rica ederim. Hadi bakalım. Ay bunları niye alıyorum? Benim değil ki bu. Kankamın. Evet. <clears throat> Hadi gidelim. Tamam, bir dakika, bunu böyle paketletelim. Hadi bakalım. Sizin adınız neydi? Gökçe, soyadım Aksoy. Kayıtlı olmalı. Bakayım bir dakika. Evet, Gökçe Aksoy. Size bir tane daha hediye vardı, birkaç tane. Gerçekten mi? Gerçekten mi yani? Evet, bir bakayım. Bir tane arkadaşınızdan. Ne? Kanka benim dışında hiçbir arkadaşın yok demiştin. Ya kanka ne yok ya, benim bir sürü arkadaşım var tabii ki. <laughs> Dın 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 dın. Ama tek yani kankam sensin. Ha tamam o zaman sevindim. Hadi gel şimdi hediyelerimize bakalım. Neredeler? Ben size getireyim, dur görevli çağırayım. Yardımcı. Hı, buyurun efendim. Ha şunun Gökçe Aksoy'un hediyesini getirir misin? Tamam efendim, buyurun gelin. Tamam. Şey kanka sen de gelsene. Geliyorum kanka. Sizinle birlikte mi? Evet evet. Tamam o zaman hadi bakalım. Gelin şöyle. Ben şuralara bir dakika bakayım hemen. Şu köşeye. Oha bunlar benim mi? Senin mi bunlar kanka? Bana mı gönderilmiş yani en doğrusu? Evet. Evet size gönderildi. Bekleyin. Hı, bunlar. Oha ben bunları nasıl taşıyacağım? İsterseniz kargo öyle yapabiliriz ya da yardımcılarımız var. Paralı mı? Ha yok, çıtır çerezlik. Ne? Tamam tamam, paralıysa biz tutarız ya. Sorun değil para. Anam. Benim. Kanka ya. Tamam tamam. Hadi gel, bir şey olmasın sana. Vallahi şimdi bir şey olacak. Kanka niye alıyorsun? Versen. Ne yaptın? Heh, bak şimdi oldum. Ben iki tane taşıyayım. Bir dakika. Hı. Tamam hadi bakalım. Tamam. Ha, siz öyle alacak mısınız? Tamam. Ha, ama bir şey olmaz yani öylesin. Evet. Her zaman. Hadi gidelim. Tamam. Bu kadar yani. Evet. Şimdi başka bir şey var mı? Yok yok. Tamam o zaman. Kanka al. Ay şeyin kanka. Heh, tamam. Neyse bu kadar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay.
Gücüm, gücüm, kuvvetim yok.
Dikkat edin. Ben böyle oturayım, siz de buralarda olun işte, elimde tutun.
Ya Aras ama lütfen oğlum ya.
Tamam. Ya versen beni, ben birazcık uçayım böyle gideyim oraya. Uy. Beyefendi bize de yardım eder misiniz?
Bir gözüne buraya bak. Tut yapacağım. Gelmiyor çocuk.
Ha, buyurun. Ay ne yapıyorsunuz, üstüme çıktınız. Ha, bunlar tutulur. Ay. Tutarım tutarım, ben sizin evine getiririm. Ha tamam ver o zaman kanka ver. Oley.
Allah'ım olmuyor. Beyefendi verin. Bir şey beceremiyorsunuz. İçeri girdi. Ay bu ne lan? Tamam kankacığım onu da ver. Sen yorulma. Hı, hadi bakalım. Ay yoruldum neyse. Tamam hadi bakalım. Ben sizin evine getiririm. Adres falan bilirim ben. Tamam o zaman. Hadi kanka tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Açacağız şimdi evde. Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Ve böylece prenses ve prens sonsuza kadar yaşamış. Yerim ben seni. Aç bakalım. Hı. Hı. Biz geldik. Evet. Aa, bir dakika hediyeler gelmemiş. Gelir şimdi. Buyurun. Oha adam pencereden attı. Bir şey oldu mu kanka pencereye? Yok yok pencere çıktı zaten. Ha tamam o zaman. Hadi bakalım sen de yat bakalım. Benim minnoşum. Evet arkadaşlar şimdi biz açacağız bunun sonunda. Sen gidebilirsin bu arada. Tamam efendim. Hemen şöyle bırakıyorum gidiyorum ben efendim. Arkadaşlar hemen açalım ve bakalım içlerinde neler varmış. Al bakalım kanka. Sen tut kanka. Dur şuraya koyalım. Birisine sen aç, birisine ben açayım. Evet arkadaşlar birincisini açtım. Oo çiçek çıktı çok güzel. Ha evet çok güzel. Ben burada çiçeklerimi koyuyorum arkadaşlar. Bir dakika konulmadı. Allah'ım yarabbim. Heh, çok güzel oldu tamam. Tamam ben açıyorum. Oo sana bir tane zarf gelmiş. Tamam ben bunu tanıdıklarım falan göndermiştir. Ben bunu şöyle koyayım. Tamam. Oo büyükleri mi açacağız? Evet. <gasps> Kıyafet çıktı. Ha bu senin kıyafetin. Evet. Tamam. Şöyle koyalım. Bunu da böyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet şimdi ben bunu açıyorum. Kankam da bunu açacak. Evet. İlk önce sen aç. Aa kanka yine zarf gelmiş. Oo çok güzel. Bakalım kim ya atmış. Ha babam. Bir dakika şunu da merak ettim. Teyzem göndermiş. Arkadaşlar telefon diye bir şey var ya. Aynen. <laughs> Açalım. Evet güzel bir kazak. Dur ya ben kıyafetleri denemek istiyorum. Tamam. Çok tatlı oldum. Kanka çok tatlı oldun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.